Tüp bebek tedavisinde embriyo transferi genellikle ayaktan yapılan bir işlemdir. Bu işlem esnasında herhangi bir şekilde lokal ya da genel anestezi gerekmemektedir. Bunda biz embriyo transferi yapılacak anne adayının idrara sıkışık olmasını arzu ediyoruz. Çünkü günümüzde artık embriyo transferleri ultrason görüntülemesi eşliğinde yapılıyor. Yani bir asistan veya uzman tarafından karından yapılan bir ultrasonografi ile biz rahimi görüyoruz ve rahimin iç zarını görüyoruz. Hatta transfer öncesinde bu işlemi kolaylaştırmak için rahimin ne kadar uzunlukta olduğu, rahim kanalının ve rahimin kendisinin detaylı olarak bir haritasını çıkartmak çok daha iyi sonuçlar verebiliyor. Bu şekilde görüntülediğimiz bir rahimin içine embriyolog tarafından getirilen embriyolar çok nazik bir şekilde rahim ağzı özel sıvılarla temizlendikten sonra çok hassas bir şekilde kanaldan geçilerek rahim zarının içerisine verilir. Burada genellikle <clears throat> geçmişte özellikle rahimin fundus dediğimiz en tepe noktasına yakın verilmesi, hatta buraya dokunulduktan sonra embriyoların transferi söz konusuyken günümüzde rahimin biraz daha ortalarına, hatta alt kısımlarına embriyoların verilmesi tercih ediliyor. Bu yöntemin gebelik oranlarını da arttırdığını biliyoruz. Ve bu koşullar altında yaklaşık 5 ila 10 dakika süren kolay bir işlemden sonra embriyolar başarıyla anne rahimine yerleştirilirler.